Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skibidi Tuvalet vs Kameraman oynuyoruz. Bugün arkadaşlar tüm Skibidi Tuvalet ve Nextbots'lar vs ben yapacağız. Haydi o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar. Şimdi ilk başta bana göre en güçsüz olan Krep. Yani parazit tuvalet. Oyundaki ismi Krep'ti arkadaşlar önceden. Yok krep. Neyse. 5 tane koydum çünkü beni yenebileceklerini sanmıyorum. Hop. Hoppala. Evet, 5 tanesine rağmen sadece 3 tane can gitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Diğeri de bana göre kız tuvalettir yani. Kız tuvalet o kadar güçlü olacağını sanmıyorum. Hop. Aa! Ama şimdi canım azdı tekrar. Hadi. Gel. Aşağı düştüm derken evet arkadaşlar, kadın tuvaleti de öldürdük. Sıradaki düşmanımız Karton Cat olsun. Gerçi ben neden 66 canım var ya? Öldüremedim. İşte 66 canın kötü sonu. Ah, çok fazla vurdu. Ben seni öldürebileceğimi sanıyordum. Gelme. Gelme lütfen. Yes! Karşıya bu sefer de siren kafa geldi. Siren kafası, dur bir saniye. Seni bir büyüteceğim ben. Çünkü senin büyük olman lazım değil mi? Büyütebildiğim kadar. Neden bana koştu acaba? Sorabilir miyim? Şimdi gerçekten kaçma zamanı. Kaçmayacağım, savaşacağım. Kaçsaydım daha iyiydi. Lan sen nasıl, ne kadar güçlü bir şeysin ya. Karton Cat'le aynı vuruyor ama daha adam ayağa kaydı, aşağı düştü ya.
Hoppala, şimdi Nekro tuvalet. Nekro muydu lan bunun ismi? Evet. Oo, ben bunu yenerim ki. Bu bana dokunana kadar ben bunu öldürürüm. Kolaydı. S. Oha, sen kaç vuruyorsun? Arkadaşlar bu kaç vuruyor? 40 vuruyor. Benim bu tuvaleti almam için bir sürü, bir sürü fırın ekmek yemem lazım. Kazandım. Evet arkadaşlar, sıradaki düşmanımız da bana göre... Ulan güçsüz tuvalet yok ha. Şimdi bu bana göre en güçsüzlerden birisi, tek attı. Evet arkadaşlar, çok güçsüzmüş. Hayır. 74 nasıl vuruyorsun? Arkadaşlar bence benim yeniden bir can yenilemem lazım. Evet, şimdiki düşmanımız da güçsüz bir tane tuvalet. O bu da fazla vuruyordu. Can 96 vurmuş ya. O kadar fazla değil arkadaşlar. 96 vurmuş. Alırız. 96 cana da az bir oyun. Gel lan buraya. Oo. Oo. 60-60 vuruyor. Ben bunu nasıl indirebilirim? Ne? 90 nasıl, 100 nasıl vurdun? Arkadaşlar ben mecburen uzaktan savaşacağım bunu. Başka türlü yenme yolu yok yani. Başka. Evet, ilk silahlı ölen rakibimiz. Üstten neden böyle de arkadan böyle? Hoppala hoppala hoppala. Ben neden bunu daha önceden en güçlüsü sandığım en güçsüz çıktı. İyi mi? Ve klasik Skibidi tuvalet. Klasik Skibidi tuvalet arkadaşlar. Yenerim ya. Aynen 40 vura vura yendim. Hadi. Oh. Gel. Heh, tamam.
Sıradaki rakip seni seçtim Pikachu. Ben neden buna silah kullandım? Zaten kullanmasam da ölüyormuşum arkadaşlar. Boş verin. İkinci silahlı ölen rakibimiz. Bu kaç vurabilir ki en fazla? Bakın öldü. Bu kaç vurabilir? Bu da bence o kadar. 30 vuruyor ya. Alırım. 30-30 vuruyor. Ben de bunu 30-30 vurarak alırım diyorum. E işte gene kazandım. Bakın. Ne? 10 cana tek attı. 10 can zaten. Bu neden öldü? Bak da. Arkadaşlar daha bunlar benim için çok kolay rakipler. Ya direkt şöyle hızlı şekilde işini bitirsem ya. Ne yarım saat boyunca uğraşıyorum ya. Arkadaşlar bunu yapmayacağım. Hatta durun ya. Yapayım da bir dövüşü görün. Görmeyin ya da görmeyin, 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 görmeyin. Görmeyin, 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 görmeyin. He, şimdi görebilirsiniz. Ya da görmeyin, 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 görmeyin. 30 tane mermi nasıl bir anda bitebiliyor? Evet arkadaşlar son iki tane. Hatta şu ve şunu da alacağım. En güçlüleri arkadaşlar en sona bırakacağım. İlk başta hangisiydi lan? Ha, şunlar şu. Ben şu Brute'dan korkuyorum. O yüzden ilk Brute'u saldıracağım. Sonra sana. Tamam. Sonra arkadaşlar şunu da yapacağız. Az önceki savaş benim çok moralimi bozdu ya. Aha arkadaşlar yarım saat boyunca uğraşsam ölmeyecek o karakter. Ben gerçi niye uğraşıyorum ki? Ha, öldü. Kazandım. Evet şu anda iki tanesiyle daha savaşıyoruz. Birisi önceki hali, birisi sonra.
Kaç kaç kaç. Beni burada öldüremez. O yüzden kolay bölüm olacak onun için. Evet. Kazandım yani. İlk bölümden kazandım. Evet arkadaşlar, az önce de gördüğünüz gibi tüm hepsini öldürdüm. Bir tek en güçlüler kaldı. Eğer arkadaşlar daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere ve bay bay.